Çok önceden tanırım Hilmi Kopanlı'yı. Gençliğimden.
Fettah'ın kucağında olduğun zamanlarından.
Hilmi abimizdi. Her şeyimize karışırdı. Biz de onun her sözünü ayet bilirdik. Sonra bende ne ışık gördülerse aralarından aldılar.
Kendi kucaklarına. Yalan mı? Bu yüzden kaçıp gitmek istemiyor musun buralarda?
Bu adamların en iyi bildikleri şey gizlenmek. Nasıl devletin içinde yıllarca saklandıysa 16 Temmuz sabahında da öyle saklandı. Yıllar sonra Türkiye'den kaçmaya çalışırken Doğan'ın ayağına takılmış. Yerini Doğan buldu. Görevi bana verdiler. Gittim aldım. Ama tezgaha geldim.
Doğan sakınmazdı, senden aldı.
Sen adamın Doğan'ın elinde olduğunu nereden biliyordun da hangara baskın yaptın?
Onu geç. Onu sana söylemeyeceğim.
Adamı Doğan'ın aldığından eminim. Bu ne devletin işi ne de başkasının. Demek ki başkaları da onun elinden kaçırdı. Devlet olsa sen varsın. Gayrimeşru olsa ben bilirim. Kim ve niye bu adamı Doğan'ın elinden aldı bulamadık. Şimdi de ormanda parçalanmış leşini buldunuz. Kim aldı, ne anlattı öğrenmem lazım. Yoksa beni yiyecekler.
Köpek balıklarıyla yüzüyorsun Nizam. Yaralandın, kan kokusunu saklayamazsın. Öyle ya da böyle seni yiyecekler.
Türkiye'den gidiyorum. Nakit toparlıyorum. Sen benim yolumu aç. Ben de sana bu adamlara yürüyebileceğin kestirme yolu göstereyim.
Ne istiyorsun?
Doğan her şeyin farkında. Beni köşeye kıstırmaya çalışıyor. Olaylar bu noktaya gelmeseydi çoktan onun kafasını koparıp köpekler atmıştım. Ama şimdi yapamam. Işıklar benim üstümde. Şu alıcı kuşu benden uzak tut.